Başladığımda şey yaptım. E, eşi açtım işte. Ondan sonra video izliyorum. Millet Azir oynuyor. Hemen Azir açtım. Bir de bir ton mavi öz biriktirdim. Aman okudum. Bir sikim yapamadım. Adam da ana bacı gidiyor oyunda.
Kanka meta'ya göre ya. Sadece Azir oynanmıyor mesela. Meta da değişiyor. Metadan meta.
Yakayım mı adamlar peki yakayım. Raylı o zaman.
Buradan sağ çıkamazlar.
Ben bunları almayacağım ya. Hatta bu daha önemli ya. Siktir et.
Bana ters gitme.
Amına kodum izledi ananı sikeyim sen. Hiç sevmiyorum şu karakteri amına kodum. Benim tabii.
Talon'un kaçacak bir yeri de yok amına koyayım. Aramdaki sıkıntı bu.
Asla taviz vermem.
Aa bak şunu aldığımı can yenilersin lan. Git al Azir. Azir. Sen değil lan. Oğlum şunu alsanız ya. Mal lan bu.
Sadece aptallar onur için can.
Dur git amına kodum adam.
Senin W'nu sikeyim ben. Q at oğlum, taret at yerlere bir.
Ya bir dur amına kodumun ya. Farklı bir oyun bilgisi bu.
Bak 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 piçi görüyor musun? Ağzıma sıçtı amına.
Kendi attım da ne faydam.
Neye sadık olduğum umurumda değil.
Oğlum bizde hayvan gibi lane ittirme karakterler var ha.
Bıçak sırtında.
Askerlerim ileri!
Kaçabilirsin ama saklanamazsın.
Bak buraya atmıştır. Atmamış Allah'tan.
Hadi bu işi çabuk bitirelim.
Fethet!
Buradan sağ çıkamazlar.
Oğlum bu abin heyim dünya birincisi amına koydum ya.
İyi ama A K'ya tank kasmayacak, A P kasacak. Hasar yiyecek benden o gibi.
Ya kanka onu da yeme amına koyayım ya.
Bana ters git.
Bak taretlerin içine girdi mi E at, stun at amına koyayım.
Kanka ben iyi vuruyorum ha.
Daha fazla yer.
Aynen aynen.
Çünkü taretlerin direkt odaklanıp buraya tüm enerjiyi fırlatıyor.
Asla taviz vermem.
Heh,
Kaç? Hani
Ananı neyse iyi.
gelemez.
Sadece aptallar onun için can verir.
Oğlum ben ben düşündüğüm gibi vurmadı lan bu amına koyayım taradı.
Kanka taretle tek tek ateş ediyor, A P biriktirerek vuruyor. Sen saçma daldın ama.
Dur ben onu ayarlayacağım şimdi.
Mal lan bu.
Ya Zed öyle bir oyun tarzı yok kanka. Abartma amına koyayım. Adam anasını siktik amına koydum daha gelemedi.
Kaçabilirsin ama saklanamazsın.
<laughs> Ölmedi piçin cana bak ya. Benim acilen adamları öldürdüğümüzde kuleye ölmem gerekiyor.
Hadi bu işi çabuk bitirelim.
Gel can alam ya, can can.
Tarıtları bırakayım mı amına koyayım?
Bırak siktir et, can al. Al canı.
Anasını siktiler. Doğradılar amına koyayım tarıtları zaten.
Ben de şuradan can alacağım.
Buradan sağ çıkamazlar.
Eyvallah bar Bard.
Thresh de orospu. Ananı sikeyim flash atsam ne fayda amına koydum.
Zhonya çık, Zhonya ikinci item.
Kanka dur. Riley ile bir yakayım da. Zhonya ile zaten
Riley, Riley ile yakın yakın mı? Liandry'nin ziyade.
Acımı kemikleriyle bileceğim.
Çıkmışsın ya.
Liandry işte. Aynen.
Liandry ile Liandry'ye zaten çıkmışsın kanka.
Aynen. Azir hadi la. Hadi la hadi. Ah, kaçtı. Tamam galiba bokunu da çıkarmam giden adam için amına.
Cana bak.
Kimse kalmadı mı? Şimdi bak.
Benim acilen sağlam itemleri bitirmem gerekiyor. Sen oraya dikmen çok hata oldu. E at.
Ya kardeşim ittireceğiz lane'i.
Kha'Zix'e E at. Yine yer kanka. E atsan yine yiyor. Bak.
Ya arkadaşım bir dur ya. Ben zaten biliyorum Heimer'ı.
Yaram biliyor.
Yaran bilmiyorum amına kodum.
Bilmiyorsun.
Bana ters gitme.
Biliyorum göt.
Neresini biliyorsun? Amına kodum. Adamları öldüremedik daha. Sadece öldün amına.
Ya amına kodum zaten oyunda on tane kilo bir, bir, biri bende işte.
<laughs> Üçü ben de amına koydum. Ananı sikeyim. Kaç. Run. Dur, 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 dur.
Ya sikkırı talon oynuyorum tabii sende olacak.
Asla
Ağla pezevenk.
Bir de biri bende diyor.
<laughs> Adam sadece çalıya pusarak dört kill aldı amına koyayım. <laughs> Sen ona ne diyorsun? <laughs>
Bu onun problemi kardeşim. Gördün mü bak bu kili mesela yaz hemen.
Sadece aptallar onur için can verir.
Şükür.
Oğlum ben sonradan açılıyorum ya. Bak buna özellikle dedim.
Salak Thresh çok ters atıyor. Mal amına koyayım.
Ya yaraydık bu Q'sun W.
Sadık olduğum umurumda değil.
Bak şu tareti koyma mesela. Bunun yerine çift zıplatma alsan
Ya kardeşim sen bir sakin ol ya.
daha yararlı.
Oyun bende ya. Onu sikim adamı amına soktu la valla.
Kim?
Bu adam orospu oldu ortada amına koyayım.
Kaç.
Kaçabilirsin ama saklanamazsın.
Alın kardeşlerim bu sizi korur.
Senin Zed'e oynaman gerekiyor. Al şunu da. Hadi ben alamam amına koyayım. Sen alma.
İşi çabuk bitirelim.
Oğlum amına koydu barda bak, anasını sikti adamın lan. Xayah stun'ı yedi mi ölüyor amına. Kule al kule. Please.
Ya Azir abartma kanka istiyorsan. Anasından mı kale o kadar faker değilsen.
Çocuk oyuncağı.
Bak gördün mü? Kule pert.
Şu İbni Yemin'i bir kesin bir ya.
Şu an amına attık amına koyayım.
Zaten itemler de çok fazla birikmişti ya.
Orospu evladı güzel attı flash.
Bard çok feci vuruyor amına koyayım. Şuna bak, öldü. <laughs> Bard öldü. <laughs> Abi şu anda en fazla kill benle Bard'taymış ama.
Ananı sikeyim. <laughs> Benim amma soktum.
Bu benim en sevdiğim kılıç.
Şunları çekem de.
Hem kostüm nereden çıkardın lan?
Bana ters gitme.
Ulti boka gitti amına koyayım. Ben ona yanıyorum şu an. Direkt çekmesi lazım ulti attıktan sonra ki stun atabilsin salak. Ananı sikeyim ben de gittim.
Asla taviz vermem.
Tamam siktir et, iyi oldu benim için. Siz daha ne yapıyorsunuz oğlum burada?
Buradan geçemezsin ki amına kodum aptalı. Ananı sikeyim. Ya senin amına sokayım ya. Bu kartopu niye yiyorsun? <laughs> İyi canlar az. Bu arada bak nasıl gidiyor amına kodum oğlu.
Şu an Zed'e oynuyor bu. <laughs>
Bu da psikopat amına kodum. <laughs> Oğlum iyi vuruyor lan.
İyi vuruyor kanka.
Bizim Bart da iyi vuruyor ha.
İyi vurmuyor demedim ki, iyi vuruyor zaten.
Aynen.
Bu arada öyle <laughs> adam sapık gibi oynuyor ama. Hani şey olur ya, tam böyle
Kimlere sadık olduğun umurumda.
pusuculuğa olur ya.
Hı.
Ya bunlar gibi oynayayım da.
Bak bak abine bak. Ama sikerim K S yedik. <laughs> Amına kodum bütün gerçek K S'ler. Kamil sen yaraydın kanka.
<laughs> Yeter sikerim, bu fazla bile oynadım ben amına koydum. <laughs> Yara yedik dedik üç kill çıkarttım amına koydum.
Kamil abi. Oğlum zaten canları az amına.
Ağla pezevenk.
Ben şimdi Rabadon almam yok mu hayvan gibi hasar?
Rabadon'la hayvan gibi hasarın ne alakası var amına koyayım, ben onu anlayamadım kanka.
yüz yirmi ab yetenek gücü amına koydum.
Bak Aatrox daha bir gram oynamadı amına koyayım. Ultisi yok bu salan. Var amına koyayım. Ultisinin daha fazla hasar veriyor. At bok gibi can çekiyor amına koyayım. Kritik yere denk geldi mi? La. Kazık mısınız?
At.
Ne sikim amına sokum hırsız.
Sen de ananı vallahi atlayacağım galiyete amına koydum.
İşi çabuk.
Ananı sikeyim korkuyorum. Ya ananı bacını sikeyim seni. Çalının içinde amına koyayım.
Çeliğin tadına bak.
Şu Batu'da.
Kar topu denk gelse ölecek amına koydum şu sala. Bak baba bak. <laughs> Alaman abi senin Allah'ım. Aldı lan.
Buradan sağ çıkamazlar.
Çık. Öldü amına. Ben de kuleye vuran hazırdayken. Kaç. Bari şu canı alayım da can yenileyemesin pezevenkler.
Azir'in pasifi çok güzel ya.
Kule dikmek mi? Bu bana oynamazsa ben de en adi şerefsizim amına koyayım şu an. Oynayacak da oynayamadı amına koyayım. Daha sıkıntı, daha sıkıntı. Girme, girme.
Ya oğlum abi main'le Heimer.
Hayır. Yemedim.
Ananı sikeyim kardeşim, ben zirvede bırakıyorum oyunu.
<laughs> Ananı sikeyim. <laughs> Amına koyayım ya. O kar topunu yemek zorunda mısın? Piç.
Bu Aatrox'u amına koydum, beleşe kill topladı durdu orospu evladı.
Kanka Aatrox zaten güçlü amına koyayım. İlk levelde güçlü değil de çok güçlü normalde.
Kanka zaten e-sporda full Aatrox olunuyor ya.
Evet. Aatrox ulti açtı mı çünkü ölmüyor amına koyayım. Ölümsüz pezevenk. Minicik candan can fulleyen Aatrox'ları bile gördüm ben amına koyayım. on canı var amına koyayım çocuğu can fullüyor bir. Bir Q ulti açıyor amına koyayım.
Ben,
Q tuttu mu öldürüyor amına koyayım hepsini.
bence karşı takımda kanka en iyi Thresh oynuyor.
Baba baba.
Asla taviz verme.
Thresh'le tank oynuyor zaten kanka. İyi oynamazsa onun amına koyayım ben zaten. Şunları falan da al. Amına deşerim bak.
Ya amına sokayım, e attıydım ben onu orospu. Korkuyorum amına koydum.
İyi lan öldürtmediniz amına koyayım. <laughs> Öldürün lan onu.
Kanka sikti adam amına koydum. Ananı sikeyim ne yaptım ben amına koydum. Kend...
Barda bak barda. <laughs> Tanklıyor amına.
Böyle bir böyle bir kill çalma yok amına koydum.
Senin için tanklıyor amına koyduğum adam da.
Yapsın amına koydum, takım arkadaşız.
<laughs> Bir geliştiremedik gitti yara.
Bu orospu evladı beni bekliyor. Amına kodum <laughs> çocuğu.
Vur lan vur.
Sadece aptallar onur için can verir.
Oğlum ne ne? Amına kodum Aatrox var ya biraz daha kalsa ana bacısı ağlatacak amına kodum.
Öyle.
Mesela kanka e-spor maçlarında Z hiç alınmıyor ya. Ben neredeyse hiç görmüyorum.
Kimlere sadık olduğun
Niye alsın oğlum adam?
Amına kodum bronzda da Z- bu Z'den başka bir şey almıyordu.
<laughs> Kartopuyla şey aldık. Ananı sikeyim. Şuraya kule dik. Kule kule.
kılıcımı kemiklerimde
Yo amına kodum Azir ya.
Sikerim ben iki, iki atıp çıkıyorum amına koyayım. Bana ne galiba. İyi koydun ha ey Z'de.
Oğlum abin vuruyor.
Kanser oldun herhalde. Baba be barda gider o. Barda dikkatli ol. E hatası. Gir amına koyayım, kuleye tutturdu. <laughs> Adam klasikse kanser olmuş. <laughs> Çık lan.
Ananız gibi, ananız gibi.
Öldün amına koyayım bildiğin neredeyse. Az daha iyi sen öleceksin zaten.
Oğlum bir tane Heimer var on altı milyon. Amına kodum rahatsızı.
Oğlum kaçtı lan? elli iki milyon muydu? on beş milyon muydu? on milyon muydu? Ne Timo var işte öyle bir şey.
Kaçabilirsin ama saklanamazsın.
Oğlum bizim Azir de oynuyor lan.
Amına kodum çocuğuna bak. Şunu kesin lan. Siktimin çocuğunu kesin. Kesemezsin ben tamamınıza koyayım. <laughs> Cana bak, can çekişe bak. <laughs> Hadi be. Ne güzel can çekiyordu.
Vallahi var ya.
Can çekişi nasıl ama pasifi de zaten kılıcı soktu mu can çekiyor amına koyayım.
Yalnız Kazik de kastım iyi vuruyor ha.
Yeni gelen oraya büyük bir ihtimal Aatrox'la kapışan birisi olacak.
Vallahi kanka bilmiyorum da.
Zaten öyle de. Çıktı bile amına koyayım. Aatrox gibi Karadiyar mıydı? Darkin'den geldi. Amına kodum çocuğu sana öyle bir tilt oldum ki var ya.
Hadi bu işi çabuk bitirelim.
Ya oğlum sen kimin şeylerini kesiyorsun orospu evladı?
Buradan sağ çıkamazlar.
Bak hemen bana fokuslanıyor orospu çocuğu.
<laughs> Seni ben amına koyayım ya. <laughs>
Ters gitme.
<laughs> Oğlum bu ne yapıyor? Kuleyle vs mi atıyor bu manyak amına koyayım.
Evet.
Heyim canı az. Kim kimden çalarsın.
Öyle amına koyayım öyle zaten.
Asla taviz vermem.
Sana oynuyorlar amına koyayım. Zed gelir R atar hime şimdi. Zonya var mı?
Var. Deli gibi basıyor amına koydum.
Sadece
Ulan Bart ta ikinci kulenin arkasına niye koyuyor bunları amına koyayım ya? Bize can ver ya.
Zed gelir R atar heyime şimdi diyor. Harbi adam bütün şeyler bana attı orospu evladı ya.
çocuk oyuncağı.
Ama Thresh iyi tank ha. Aatrox senin amına sokayım.
Senin amına koyayım bir tanesini tuttur bari amına koydum.
<laughs> Adam da yap yavaş. Adam da yap yavaş gidiyor amına koydum inadına. Amına soktum zede laf ediyor utanmadan sikik hırsız amına dayadım zurlacı dürsün. <laughs> Zurlacı dürsün amına koydum.
Ben de bilmiyorum. Baba geliyor geliyor. İbniye bak. Hayır. Alırım kardeş bir dal.
Kaçabilirsin ama saklanamazsın.
Oğlum takımda en yüksek kill bendeyim şu an.
Ben, benim taretla çok iyi değil mi ya?
Sen ne yapıyorsun oğlum burada? Sen ne yapıyorsun burada?
Güzel kanka bu oyun.
Bak şuralara at kanka taretleri, tamam mı? <laughs> Adam çıkınca şuradan vurursun. Buraya göremiyorlar kolay kolay.
Hadi bu işi çabuk bitirelim.
Kanka ben de vuruyorum lan bakma ha.
Öyle amcık.
Fazla.
Benim canım çok az. Ben oynamam oraya amına koyayım. Şu piçin şeyleri alam da. beş K para oldu amına sikeceğim ha. Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Nasıl bir T F lan?
Oğlum Bart ne yapıyorsun amına koydum sen? Şunu atayım buna bırak olsun. Ya tamam abartma amına koyayım yani.
Tadına bak.
Dur çalayım onu. Çalamadım amına.
Ben çaldım. <laughs> Abi çok seviyorum böyle ya. Küfür ediyorlar ya ona ya.
Ben de şey çok seviyorum kanka. Böyle hiçbir şey yapamıyorum. Adama deliriyor. Ya bu orospu Zed bütün ultileri bana attı amına koydum bu çocuğu.
Öyle yapacak zaten amca.
Onun ben amına sokayım.
Büyü vuran kimse yok. Ben niye bunu aldım amına? Maokai'ye. Maokai de zaten hasar da veremiyor. Amına koyayım tüm eşyalar da. Şuradan mini çıkılır.
Aatrox sana mı sövüyor öyle? Son vuruş yaptı yavşak.
<laughs> Bana söylüyor.
Azir tut. Tut kankam bu kuleyi. Vallahi sikecekler bak.
Tutamaz.
Yaramı tutar zaten kanka. Öyle bir ihtimal yok ama.
Gece aptallar onur için can verir.
Ananı sikeyim benim.
Yardır.
Nelere sadık ol.
Kanka biz direkt eritiyoruz ya.
Talon var amına kodum ne sandın? <laughs> Kesemeyecek hesap.
Oğlum bizde bizde herkes vuruyor amına.
Manyağı bak.
Şuna şuna vur amına koyayım taradı.
Sırtında.
Aldın mı başını kığa? <laughs> Amına siktim adamın ya.
Sihirdar büyüleri seçerken bir hata geldi.
Maokai'ye tank kasacaksın kanka bak. Garanti ama tank kassan da fazla bir şey yapamıyorsun ki amına.
Oha ben seviye atladım.